Dairemiz Kazım Karabekir Mahallesi'nde beş yaşında bir binada üçüncü kat üç artı bir bir daire. Dairemizin girişi bu şekilde. Dairemiz geniş bir hole sahip. Burada hemen çamaşırlık, çamaşır makinesinin bulunduğu yer mevcut. Dış kapıdan devam ettiğimizde direkt sağ, solda vestiyer var ve sol tarafta çocuk odamız var. Bu şekilde bir çocuk odamız ya da oturma odası olarak da kullanabilirsiniz. Dairemiz doğalgazlı, iki tane balkonumuz mevcut. Bu şekilde devam ettiğimizde burası mutfağımız. Bu genişlikte bir mutfağa sahibiz. Yine devam ettiğimizde bu şekilde uzunlamasına bir balkonumuz var. Diğer balkonumuz da şurası, yatak odası balkonu. Çatısı yapılı, yeni bir bina zaten, mantolaması yapılı. Kombimiz buradaki balkonda. Yine devam ettiğimizde burası oturma odamız. Bu genişlikte bir oturma odamız var. Sol tarafta Alaturka tuvaletimiz mevcut. Ve burada banyomuz var. Duşakabinimiz, banyoluklarımız, her şeyimiz hazır. Klozetimiz mevcut. Banyomuzun yan tarafında yatak odamız mevcut. Oldukça geniş bir yatak odası. Rahat rahat bir yatak takımını alacak şekilde. Yine burada bir bal- balkonumuz daha mevcut. Bu şekilde. Derebahçe'de Anatolia evlerinin hemen komşu lokasyon olarak. Ve bir adet de çocuk odamız mevcut. Bu şekilde bir çocuk odamız var. Alıcı müşterimize şimdiden hayırlı olsun diyoruz. Bu arada ekstra olarak dolaplar yapılmış yatak odasında ve çocuk odasında. İşte çamaşırlık yapılmış. Merdivenlerimiz oldukça rahat. İyi günler dileriz.